Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde Türkçe metin türleri konusunu ele alacağız. Dersime geçmeden önce kanalımda izlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz, izlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız ve arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz yine mutlu olurum sevgili öğrenciler. Şimdi konumuza geçmek istiyorum. Metin türleri en çok karşımıza çıkan konulardan birisidir. Hızlı bir şekilde bölüm bölüm ele alacağız. Evet. Birinci metin türümüz sevgili öğrenciler, hikaye türüdür. Yaşanmış ve yaşanması mümkün olan olayları anlatan kısa yazılara hikaye diyoruz. Hikayeler genelde ince kitaplardan oluşur. Ama yaşanmış ve yaşanması mümkün olan olaylar anlatan uzun uzun detaylı yazılar ise bunlara da roman diyoruz. Romanlar da daha kalın bir kitaplardır biliyorsunuz. Hikaye romanın daha kısa ve öz anlatılmış halidir. Roman detaylı ve geniş anlatılmış halidir. Bu hikaye türünü bu şekilde ayırt edebiliriz. Masal yine bir metin türü olarak masal, gerçek dışı olayları anlatan, kahramanları insanların yanında cinler, periler, devler ve benzeri olan yazı türüne masal diyoruz sevgili öğrenciler. Masalın kahramanları genellikle olağanüstü varlıklardır. Tekerlemeyle başlar, anlamsız sözlerle başlar. Masal için kalıplaşmış giriş cümleleri vardır, bitiriş cümleleri vardır. Ve her ülkenin kendi kültürüne uygun masalları vardır. Ve bu masallar dilden dile dolaşılarak, anlatılarak günümüze kadar gelmişlerdir. Zaten hepiniz de biliyorsunuzdur birçok masal örneğini. Fabl türü ve özellikleri. Fabl, bak resimde de gördüğünüz gibi hayvanların konuşturulduğu bir türdür sevgili öğrenciler. Bakın hayvanlar konuşuyor. Sadece hayvanlar değil, insan dışı varlıklar insan gibi konuşturulur. İnsan gibi davranır bu yazı türünde. İnsani özellikleri kişileştirilir. Yani insan gibi davranışlar sergiler, insan gibi konuşur. Kahramanlar genellikle bitki olabilir, hayvan olabilir, eşya olabilir. Ve bu kahramanlar genellikle bir ders ve öğüt vermek amacıyla başından olaylar geçirilir. İşte böyle yazılan yazılara fabl diyoruz. En ünlü fabl yazarımız La Fontaine'dir. La Fontaine'den masallar diye geçen aslındaki masal değildir. Oradakiler hayvanların konuşturulduğu fabllardır. İnsan dışı varlıklara fabllarda insana ait özellikler verilerek konuşturulur. Bu genel bir özelliğidir. Bunu unutmayalım.
Günlük türü ve özellikleri. Genellikle siz öğrenciler çok tutuyorsunuz. Günlük genelde bir kişinin düşüncelerini, yaşadığı ve gördüğü olayları tarih belirterek günü gününe yazdığı yazı türüdür sevgili öğrenciler. Genellikle o gün bitiminde akşam yatmadan önce yazılır ve şöyle başlar. Sevgili günlük, biliyor musun bugün başıma işte neler geldi falan filan. Aslında kendi kendimizde bir o günün değerlendirmesini yaptığımız bir sohbet şeklinde geçer. Günlüğün özelliği günü gününe tutulmasıdır ve özeldir. Herkesle genelde paylaşılmayan bir yazı türüdür. Şiir türü, sevgili öğrenciler, şiir aslında bir metin değildir. Metin türü değildir, nazım diye geçer aslında. Nazım türüdür. Ama burada da metin türlerinden ayrılan yönleriyle belirtmek istedik. Alt alta dizelerden oluşur şiirler. Dizeler arası ses uyumları vardır. Duygu yoğunluğu vardır şiirlerde. Duygular yoğun bir şekilde anlatılır. Dizelere mısra da deniyor. 4 tane dize ve mısraya kıta diyoruz. Değişik şiir türleri de var. O konuya şimdi değinmek istemiyorum. Daha sonra detaylı değiniriz. Mektup türü sevgili öğrenciler, farklı yerlerde bulunan kişilerin duygu, düşünce ve dileklerini anlatmak için birbirlerine yazdıkları yazılara mektup diyoruz. Bir mektupta olması gerekenler şunlar sevgili öğrenciler. Bir hitapla başlamalıdır mektup. Kime yazıyorsak ona hitap etmelidir. Mesela annemize yazıyorsak sevgili anneciğim, canım anneciğim ya da sevgili dayıcığım ya da resmi birine yazıyorsak sayın müdürüm, sayın kaymakamım ya da daha değişik ifadeler kullanabiliriz. O kişiyle aramızdaki özel kelimeleri de hitap cümlesi olarak kullanabiliriz. Biriciğim ya da tatlım gibi. Hal hatır sorma, haberleri öğrenme, haberler verme ile devam eder mektup. İyi dileklerle sona erer. Kendinize iyi bakın, ellerinizden öperim gibi. Mektupta sevgili öğrenciler tarih sağ üst, sağ üst, sağ üst köşede ya da mektubun bitiminde sağ alt köşeye de yazılabilir. İmzanın üstüne atılabilir. Mektubun altına imza atıyoruz. Onun üstüne isterseniz tarih koyabilirsiniz ya da sağ üstüne tarihi ekleyebilirsiniz mektuplarda. Dilekçe türü, bu da bir metin türüdür. Ad üstünde bir şeyle dilemek, istemek için dileği, isteği gerçekleştirebilecek kişi veya kuruma yazılan kısa ve öz bir yazı türüdür dilekçeler.
Yani bir konuda isteğimiz, dileğimiz varsa bu konuda yazılan bir yazı türüdür ama dilekçenin kalıplaşmış formları vardır. Mutlaka dilekçede olması gereken durumlar vardır. Mesela dilekçede olması gerekenlerden biri orta üstte yazılan kurum adıdır. Nereye yazıyorsak o kurumun ismini belirtmeliyiz. Ya da kurum ve onun altına da kurumun bulunduğu yer, il, ilçe, kurum adının sağ altına yazılır. Biraz sonra bir dilekçe örneğinde göreceksiniz. Açacağım zaten. Daha sonra sağ üstte ve sağ altta tarih yazılabilir. Üstte de yazabilirsiniz. Altta da imzanın üstüne de tarihi atabilirsiniz. Ya da ondan sonra ardından dileğin bulunduğu kısım, yani bir paragraf vardır. Ya da iki paragraf diyelim. Orada açık ve net bir şekilde ne konuda dilekçe yazdığımızı belirtmemiz gerekiyor. Dilekten sonra da gereğinin yapılmasını arz ederim gibi bir cümle yazılır. Yani yazdığımız kuruma bağlı bu dilekten sonra bu kapanış cümlesidir. Sağ alt tarafa, alta adımız, soyadımız, imzamız ve tarih konur. Sol tarafa ise bizim adresimiz, iletişim bilgilerimiz eklenir. Bakın şimdi örneği göreceksiniz. Örnekte bu bütün bilgiler var. Bu bir dilekçe örneğidir. Fatih Lisesi'ne yazmış. Altına Çankaya Ankara demiş. İlçe ve ili belirtilmiş. Bir öğrenci yazmış. Okul müdürlüğüne yazmış. Ne de istiyormuş? Sınıfımızda bulunan panolar yetersiz kaldığı için sınıfımıza ek panolar istiyorum. Gereğinin yapılmasını saygılarımla arz ederim demiş. Tarih atmış, adres belirtmiş sevgili öğrenciler. Bu genelde kalıplaşmış bir dilekçe örneğidir. Daha farklı farklı kalıplarda kullanılabilir. Metin türleriyle anlatacağımız bu kadar sevgili öğrenciler. İzlediğiniz videolarımı beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan, duyurulardan, canlı yayın bildirimlerinden haberdar olabilirsiniz. Derslerinizde başarılar diliyorum sevgili öğrenciler. İyi günler.